Ne yapıyorsun sen? Bana neden tokat attın?
Dolabımdaki kitap nerede Rohan?
O kitapta ne var anne? Oğlunu tokatlaman için bu yeterli bir neden mi? Söyle anne. Söylesene. O kitapta ne var? Bu arada sen çoğu zaman televizyondaki aile dizilerini izlerdin. Ne zamandır kitap okumaya ilgi duymaya başladın? Özellikle de suç işlemeyi öğreten kitap.
Seninle konuşmamın artık anlamı yok. Çünkü anlamazsın. Bunu anlaman mümkün değil. Sen...
Gözlerimin içine bile bakamıyorsun anne. Şüphelerim gerçeğe dönüşüyor. Kacal'ı sen öldürdün. Ben de bunu kanıtlayacağım. Şila için ve Kacal için. Bir zamanlar onu çok sevdim ben.
Alo.
Şila, annem son derece tedirgin. Bana kalırsa şimdi tam zamanı. Gerçeği ona söyletmemiz mümkün. Vakit kaybetmeyelim. Bir plan yapıp hemen uygulamaya koyalım. Ne oldu? Bir şey söylemiyorsun.
Bilmiyorum Rohan. Doğruyu söylediğine eminim. Ama buna rağmen sana güvenebilir miyim? Emin değilim.
Şila lütfen. Gerçek katile mutlaka ulaşacağım. Bu annem olsa bile. Katile ulaşmayı başardığım zaman böylesine alçakça bir şey yapanın ben olmadığımı sana kanıtlayacağım. Göreceksin. Şila, sen beni sevsen de sevmesen de ben son nefesime kadar seni sevmeye devam edeceğim.
Rohan'ın söyledikleri çok önemli. Bunu hemen aileme iletmeliyim.
Ne? Işıklara ne oluyor böyle? Suraj? Sancay? Biri ışıkları kontrol etsin. Rohan? Hiç kimse yok. Herkes nerede? Burası da aynı. Aa, Rohan, bak oğlum. Lütfen şaka yapmayı bırak. Aa, neler oluyor? Oh, oh. Oh, oh, oh. Bu Kacal'ın sarisi. Bu buraya nasıl geldi? Ah, bu o kıyafet. Karvaçot'ta giydiği sarinin aynı. Ah, ah. Işık normale döndü. Ah, Rohan! Rohan oğlum! Rohan çabuk gel! Burada bir şeyler oluyor. Rohan! Rohan! Rohan!
Ne oldu anne?
Rohan, ışıklar, bu giysiler, burada bir şeyler oluyor. Bunlar o kıyafetler, Karvaçot orucunda giydikleri, öldürüldüğünde üstünde bu vardı. Bunları giyiyordu. Bu kıyafetler nasıl buraya geldi? Bunu kim yaptı?
Sakin. Sakin ol anne, sakin ol. Belki hizmetçilerden biri koymuştur. Ama sen neden bu kadar korktun? Belki de buraya onu sen koymuştun. Sonra da unuttun. Hadi ama anne. Bana Kacal'ın hayaleti olduğunu söyleme sakın.
Ne saçmalıyorsun sen? Hayalet diye bir şey yok.
Anne, şaka yapıyordum.
Hizmetçiler nerede? Seslendim ama biri bile cevap vermedi.
Bugün için onlara izin verdin sanıyordum. Çünkü Sancay'ın bana söylediği buydu.
Hayır, ben kimseye izin vermedim. Ayrıca Rohan canım, ışıklar, oğlum, ışıklar sürekli yanıp sönüyordu.
Bir sakin olsana. Boş ver bunları. Bak anne, vakit hayli geç oldu. Sen uyumaya git en iyisi. Korkma, ben buradayım. Endişelenmene gerek yok.
Rohan oğlum, Kacal'ın kıyafetleri. Bunları bir yere koy, dolaba falan koy. Yeter ki benim gözüm görmesin onları.
Tamam.
Gözüm görmesin. Ben iyiyim, git sen.
Rohan oğlum, ışıkları da kontrol et.
Kendine gel anne.
Kim o? Kimsin sen? Işık. Işıklar neden yanmıyor? Ah, olamaz. Bu nasıl düşmüş olabilir? Etrafta kimse yok ki. Bu ses de nereden geliyor? Oh! Ha! Oh! Ah! Oh! Ha! Ha! Kan! Kan! Ha! Ha! Kan! Kan! İmdat! Yetişin! Oh! Yetişin!
Vikrant, her şey yolunda gitti. Görünüşe göre Raj çatıdaki depoya boya koymayı başardı.
Öyle görünüyor. Şimdi sıra bir sonraki hamleyi yapmada.
Hangi hamle? Bence burada kalmamız daha iyi. Başka ne yapabiliriz?
Biliyorum. Sorun da bu zaten.
Burada beklemek sıkıcı olur çünkü. Ben diyorum ki neden başlattığımız işi bitirmiyoruz?
Hangi iş?
Hatırla, orada başlattığımız ama yarım bıraktığımız şey.
Ne Bay Suryavanshi?
Romantizmden bahsediyorum Bayan Suryavanshi. Neden sürekli beni uzaklaştırıyorsun? Ben senin kocanım. Üstünde her hakka sahip.
Burası romantizme uygun bir yer değil. Ayrıca doğru zamanda değil.
Romantizm için her yer ve her vakit uygundur canım.
Saçmalamayı bırak artık. Elimizdeki işe odaklan. Şimdi sıra Divya'da. Yeteneğini göstermesi gerek. Anladın mı? İşimize odaklanalım.
Kan! Kan! Musluktan kan akıyor. Rohan! Kan oğlum! Neredesin? Sancay!
Anne,
Kim o?
yanlış yere bakıyorsun. Buradayım.
Kimsin? Kimsin sen? Ah, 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 ah. Kacal! Sen!
Benim anne. Biricik gelinim. Beni sen öldürdün. Seni asla affetmeyeceğim. Bu dünyada en çok güvendiğim insan acımadan beni sırtından vurdu. Bir düşün. Sence neden buradayım?
Neden?
Seni öldürmek için.
Hayır!
<laughs> Ne zaman ki senin son nefesini verdiğini görürüm. Ancak o zaman ruhum huzur bulabilir. Söyle bana anne, neden beni öldürdün? Sana ne yaptım ben? Susma öyle. Neden beni öldürdüğünü anlat bana. Konuş benimle.
Hayır! Hayır Kacal! Seni ben öldürmedim. Bunu nasıl yapabilirim ki? Ben her zaman senin yanında oldum. Her zaman sana kol kanat gerdim. Seni kendi kızım kadar sevdim ben Kacal.
Sana sebebini söyleyeyim. Bir varis istediğin için öldürdün beni sen.
<laughs> Tamam doğru, bir varis istediğim doğru. O bebeği çok istiyordum.
Sırf bu yüzden sana kıyamazdım. Seni öldürmekle gelecek bir çocuğu ne yapayım ben? Onu asla istemem.
Bana gerçeği söyle. O gece tatlıma yüzüğü kim koydu?
Bilmiyorum. Ama adeti bilirsin, sütlacın içine yüzük konur. Ben de bu yolla onu uzaklaştırmak istedim. O kadın hayatımızdan çıksın. Rohan'ı rahat bıraksın diye. Ben sadece Şila'nın ikinizin hayatından çıkmasını istedim o kadar. Bu yüzden yüzüğü onun sütlacına koydum. Ondan sonra ne olduysa sütlaçlar birden karıştı. Onun sütlacını sen nasıl yedin bunu bilmiyorum. Tek bildiğim planımın başarısız olduğuydu kızım. Senin ölmeni hiç istemedim ben lütfen. Lütfen Kacal, sana asla kıyamazdım. Beni öldürme. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Vikrant. Vikrant oğlum. Bak Kacal burada. Canımı almaya gelmiş. Beni öldürmek istiyor. Yalvarırım kurtar beni.
Gözlerini aç ve ona bak. O Kacal değil Divya.
Evet.
Rohan? Bunların hepsi senin işindi. Suçlu sensin. Katilsin sen. Kacal'ın ölümünü bana mı yıkmaya çalışıyorsun ha?
Karıma bir şey söylemeye kalkma sakın. O masumdur. Anne, sana hep anne dedim. Sadece eski karımın annesi değil. Benim için de anneydin. Ben yetim büyüdüm. Seni annem olarak görene kadar. Ama sen ailemi parçalamaya çalıştın. Şila'yı kullanmak için komplo kurdun sen. Sarita'yı öldürmek için planlar yaptın. Kacal cahil bir kızdı. Çok gençti. Ona doğru yolu göstermen gerekirdi. Canvi'nin ölümünden sonra her şeye rağmen, bütün olanlara rağmen sana evimde, kalbimde, hayatımda bir yer verdim ben. Seni hep annem olarak gördüm. Peki annem ne yaptı? Oğlunun hayatını mahvedebilmek için kumpaslar kurdu ona.
Yalvarırım affet beni. Korkunç bir hata yaptım. Kendimde değildim.
<laughs> Sarita'ya olan nefretim gözlerimi kör etti. Bugünü göreceğimi hiç düşünmezdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.